Estetik sadece kadınlar için değil, erkekler için de çok fazla işlem yapıyoruz. En sık yaptığımız işlem de maskülinizasyon, yani yüzü daha erkeksi hale getirmek için yaptığımız işlemler. Bunun için medikal olarak cihaz uygulamaları yapıyoruz. Özellikle gıdı bölgesi, çeneyi daha keskin hale getirmek için ya da burun, yüz, çene bölgesi için dolgular uyguluyoruz hacim ihtiyacı olan yerlere. Kaşın şeklini ayarlamak için de botoks uygulamaları yapıyoruz. Daha kalıcı çözümler için tabii ki cerrahi işlemler daha önemli. Bunlar için de en çok çene implantları, çeneyi daha keskin hale getirmek için, yağ enjeksiyonu yine hacim vermek için çok iyi bir yöntem. Yağ enjeksiyonuyla istediğimiz yerde hacim sağlayabiliyoruz. Rinoplasti, saç ekimi, hunter eyes dediğimiz gözün şeklini verme, yani blefaroplasti ameliyatıyla göz kapağını düzeltme, şakak bölgesini ya da kaşın şeklini ayarlamak için yaptığımız işlemler var. Eğer sadece yüzle değil sesi de değiştirmek istiyorsak ses kalınlaştırma ameliyatları var. Vücut içinde high definition dediğimiz yağ şekillendirme, six pack oluşturma ameliyatlarımız var. Yani erkekler için de çok fazla estetik işlemler, bunlar daha erkeksi görünmeniz için yapılan işlemler. Bunların bütününe de maskülenizasyon deniyor.